Kütahya'da Filistin'e destek konvoyu. Kütahya'da İsrail'in Doğu Kudüs'teki Filistinlere yönelik saldırılarına ve Mescid-i Aksa'ya karşı yönelik çirkin planlara tepki gösterildi. Kütahya'da hizmet veren çok sayıda sivil toplum kuruluşunun öncülüğünde akşam saatlerinde Türk, Filistin ve bayrakları taşıyan çok sayıda kişi Abdurrahman Karaağ Bulvarı üzerinde bir araya geldi. Grup adına burada açıklama yapan Memur Sen Kütahya İl Temsilcisi Fatih Köse, Filistin'in her geçen gün Siyonist İsrail'e karşı karşıya kaldığını söyledi. Köse, Covid'i stratejik bir aparata dönüştüren ve insanlığın bu zayıf zamanında hayasızca ilk kıblemiz Mescid-i Aksa'ya saldıran terörist İsrail'i telkin etmek asgari bir durumu arz etmektir. Biz şunu da biliyoruz ki başta ABD olmak üzere sistemin egemenleri ve maalesef onların kurduğu kirli sistem görmezden gelenler terörist İsrail'in kanlı stratejisini küresel ölçekte desteklenmesine sebep olmaktadırlar. Terörist İsrail bu kadar fütursuz, bu kadar hayasız davranmaktadır. Onun için eli kanlı İsrail kan ve vahşet ile şekillendirdiği işgal stratejisini devam ettirmektedir. Tam da bu yüzden herkes sussa da Filistin'de, Kudüs'te bizim canımız, ciğerimiz dediğimiz kardeşlerimize karşı sürdürülen terör politikalarına karşı haykırmadan bu kirli düzenin üstünü örtmeye çalıştığı hakikati hatırlatmaya devam edeceğiz dedi. Grup daha sonra İsrail'in zulmüne dikkat çekmek için şarkılar eşliğinde şehirde tur atarak Filistin ve Türk bayraklarını açtılar.